Baban çeksin.
Oh oh. Göster bakayım ağzını.
Hadi şöyle batır bir kere baban görsün.
Evet.
Ağza götür şimdi eti görsün baban.
Bir dakika düşürdün ya.
Bak nasıl, bak bak nasıl gidiyor bak.
Of. Of.
Oo.
Of.
Aferin.
<laughs>
Evet. Çok güzel gidiyormuş valla. Değil mi oğlum?
He? Şş, dedem.
Evet.
Et alacağız, dolduracağız, dolaba et yiyecekler.
O kadar, o kadar hanım ya.
Evet.
Hepsi öyle.
Ama suç bizde Efe'de ya.
Beni gösteriyor mu beni?
Ulan geliyorsun Balıkesir'e bir numaralı kasabımız var.
Gösteriyor yavrum.
Etin en güzelini veriyor çocuk.
Evet.
Oğlum vereyim para da al gel.
Allah Allah.
Oğuz. Isır bakalım.
Bu et de güzelmiş ama.
Göster bana.
Ha?
Ağzında dişlerinde.
Bu et de güzelmiş.
Güzel canım, ne yapacaksın ya?
Nasıl yiyorsun? Canavar gibi yiyorsun. Bir tane daha at, bir tane daha at ağzına. Batır.
Allah Allah.
Batır. Evet, o kocaman. Evet, batır.
Bizim evde yenen bunlar hanım ya.
Batır, batır, batır. Evet, evet.
Başka şey yok.
Aa, dişler. Dişler. Evet, evet, evet.
Hoppala!
Canavar oldu bu, canavar.